EYT'lileri heyecanlandıran açıklama. Emeklilikte yaşa takılan milyonlarca vatandaşın beklediği EYT yasası ile ilgili bir açıklama yapan ekonomi yazarı İslam Memiş, sosyal medyada bugüne kadar yaş sınırı ve prim günü ile ilgili çeşitli öngörüler ve tahminler oluşuyor. Ancak bunun gerçeklik payının olduğunu düşünmüyorum dedi. İslam Memiş konuyla ilgili şunları söyledi. Türkiye'nin gündeminde ve herkesin merakla beklediği tek gerçek EYT konusu. Hayaller gerçekleşecek ve bundan sonraki süreçte EYT denen bir problem ortada olmayacak. EYT'liler kesinlikle mutlu olacaklar ve bugüne kadar beklenen süreç başarılı bir şekilde sonuçlanacak. Sosyal medyada bugüne kadar yaş sınırı ve prim günüyle ilgili çeşitli öngörüler ve tahminler oluşuyor ancak bunun gerçeklik payının olduğunu düşünmüyorum. Bu yıl sonunda Sayın Cumhurbaşkanı bizzat açıklayacak ve güzel bir gelişme olacak. Motive açısından güzel bir gelişme olacak. Ekonomik anlamda tartışılır ancak haktır sonuçta ve yerine gelecektir. Herkes memnun olacaktır ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.